Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir saniye açıklamayı unuttum. Evet, Clash Royale videolarını ilk defa görüyorsunuz. Yani videosunu daha doğrusu. Yeni başlamadım aslında. 5000 kupam da var. Oldu 1-2 aydır oynuyorum. Bugün de bir Clash Royale videosu atayım dedim. Videomuzun amacı Kahraman Şövalye'yi açtım. Kahraman Şövalye bir maç atıp birkaç maç atıp bir yandan da bir sonraki ana Şampiyonlar Arenası'na Cellad'ın mutfağına ulaşmaya çalışacağız. Hadi bakalım o zaman başlayalım. Bir dakika desteğimi de göstereyim. Ruh İmparatoriçesi, Prens, Domuz Binicisi, Tomruk, İskelet Ordusu, Kahraman Şövalye, Elektro Büyücü ve Evrim Cellat. Hadi bakalım o zaman maça geçelim. Kulede de Kule Prensesi var tabii ki. Çünkü diğer hepsi çok kötü. Yani Kule Prensesi dışında oynanmıyor. Frosty Orge diye bir adam geldi. O zaman şimdi başlangıç normalde prens başlangıç yaparım. Adamın şeyini, destesini öğrenmek için. Tamam, şimdi o iskeletler hiçbir şey yapamaz. Tamam. Gelsinler. Ölüyorlar zaten. Hiçbir işe yaramadı o mezarlık gidecek. Mesela şimdi büyülü okçu bastı. Destesini az çok anlamaya başladım. O büyülü okçu iskelet çok fazla doğurmaya başladı. O bayağı sinir oldum. O yüzden elektro büyücüyle ikisini birden engellemeye çalışacağım. Bir yandan da Ruh İmparatoriçesi onu kesecek. Ve böldü bir de onları. Hayır. İskelet ordusuyla sağdan. Çünkü onlar orayı alıyor. Ruh İmparatoriçesi orada çok sıkıntı ya. Çok sıkıntı gerçekten. Tomruk mu bastım? Mecbur. Tek çare artık bu. Vur. Büyülü okçuya da vur. Tamam. Az hasarla çıkmayı başardık. Bir yandan kahraman şövalye de duruyor. Domuz binicim falan da geldi. Cellad'ın da evrimini döndürebiliriz. Buradan değişik taktikler şu anda yapılabilir. Ama ben şöyle klasik bir domuz binicisiyle atağa çıkacağım. Ve Valkür bastı. Tamam. Prensle şövalyeleri falan engellenebilecek. Bence şu an cellat zamanı. Çünkü oradan iskeletleri doğurmaya başlayacak. Bir yandan da Valkür var. O yüzden tam zamanı. Şu anda İmparatoriçe'nin şey hali yani hiç güçlü değil. Yani bence güçlü değil. Tamam, o zaman burada tek engelleyebilecek şey herhalde elektro büyücü falan. Tamam, elektro büyücü aldın sen onları diye düşünüyorum da bayağı bir hasar verdi. İskelet ordusu basacağım ya. Tek çarem bu. Yani elimdeki tek şey antisi herhalde iskelet ordusu falan. Goblin laneti bas sandım yani öyle kalacak aklımda. İmparatoriçe'nin hemen kararını basalım. Bir an öyle gibi düşündüm. Elim şeye gitti. Bir dakika, hasarı 100 ya az. Prensim 13 seviye bu arada. Ha, oraya Valkür harcadı. Oraya bir şey yok. Yes be, çok güzel ya, çok güzel. Aldı o kuleyi zaten artık net bir şekilde aldı. İşte bu. İşte bu. Helal be. Mega Minyon çok bir şey yapan. Cellat cellat tam zamanı, tam zamanı. Ve şövalye zamanı bence şu anda.
Hepsi yaklaşabilir misiniz şöyle cellata? İşte şövalyeye. Vur şövalyeye vur. Sadece şövalye. Sadece şövalye. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Bayağı sevdim ben bu kahraman şeyini. Aha. Bu kahramanı yani. Ya hala şampiyon diyesim geliyor bazen. Serseriler oynuyor. Abi aklınız varsa serseriler oynamayın ya. Gerçekten iyi kart değil. Neyse tamam. Şövalyeye gidin hepiniz bakalım. Sadece serseri kız gidecek değil mi? Ya sırf deneme amacıyla yapmıştım da. Çok saçma bir şey olduğunu sonra anladım. Elektro büyücü bastım oraya. Tersten bir prens atağına çıkacağım tekrardan. Hayır hayır hayır. Tamam bir saniye. Siz şöyle. Şuna odaklanın siz. Şu şahsa. Tamam. Tamam bir şey olmaz. Cellat evrimi var önünde. Onlar ittire ittire zaten. Helalsin. Çok güzel. Bastım oradan biniciyi de. Önde olanı koruyacak. Haha. Tam artık hiçbir cevabı kalmadı herhalde o biniciye. Valkyrie bir cevap olarak düşünmüyorum. <laughs> Çünkü bir başka bir şey basmasını bekliyordum. Hayır hayır hayır. Gerçekten bu hiç şey olmaz yani şu anda burada maçı kaybetmek. Tamam çok güzel. Neredeyse hiç hasar vuramadı. Bu hamleyi biliyormuş, o çok kötü oldu. Şimdi o zaman ama tek atsaydım be ya o kuleye. Çok kötü ya. Çok serserileri nasıl bu kadar iyi oynayabiliyor bilmiyorum ama. Sen şövalye. Şövalyeye git şövalye. Şövalye gitsen alan hasarı vurduğunu unuttum bu arada bir an. Tamam hiç hasar vuramadı. Normalde yani domuzlar her zaman yani bir hasar bile olsa, bir kere bile vuracak olsa hasar vurur. Ama bazı durumlarda da vuramıyor işte ya. Nasıl zaten olacak. Tek hamlem binici mi şu anda yani? Tamam cellat. Çok güzel cellat vakti. Hiç vuramıyorlar ya, çok hoşuma gidiyor. Bir saniye. Şövalye önden. İmparatoriçe ile atağa çıkmayı düşünüyordum ama prens daha mantıklı. Ruhi cennet. Uzatma mı? Uzatmaya mı girdim işte? Ben daha yeni şey bitiyor sanıyorum. Neyse tamam. Bir şey olmaz. Sıkıntı yok. No problem. Desteği değiştirmeyi de düşünüyorum. Ruh İmparatoriçesi bayağı güçsüz kalıyor 9 seviye olduğu için. Yükseltebiliyor muyum elmasla falan? Yok, o da yok.
Tamam bari güçlendireyim ya video için. Güçlendir. 11. seviye. 4,0 destem. Yani biraz ağır olabilir ama oynuyorum ben bu desteğiyle ya. Tabi bazı değişiklikler de olabilir yani. İskeletleri falan İmparatoriçe ile değiştirdim. Çok yani iyi kart. Bayağı yani nerf gelmesi bekleniyor ama bence şu anlık bayağı güçlü. Yani domuz binicisiyle başlarım ben her zaman. Teşekkürler diyelim. Gece cadısı. Tamam, gece cadısına karşı bir şeyim var. Ama şu anda o karşılığımı kullandırdı bana. Tamam, daha iyi bir karşılığım var. Cellat. Normal cadıya karşı kullanıyorum cellat her zaman. Şövalyeye git. Şövalye var mı? Çok hızlı kesiyor. Oduncuya bak. Tamam sen prense git. Ha. Ha golem. Abi. Neyse tamam, ona hiçbir cevabın yok. Şu anda ne yapacaksın? Şu anda ne yapacaksın? Pis golemci. Al, aldım kuleni. Ne işin nerede orada golem basmak? Ne geçti eline? Tamam, ben de senin savunmayı çok iyi biliyorum ama. Bir dakika, iksir golemi destesi o. Bir de klonladı golemi. Vay Allah'ın cezası bir tane. Tamam. Bak o kadar 8 iksire değdi mi sence? Değdi mi? Beğendin mi yaptığını? Hem oyundan soğuttun beni. Hem de hiçbir işine yaramadı atan. Bu devirde artık yani Clash Royale'in bu devirinde iskelet ordusunu Allah... Neyse bir şey demeyeceğim. Hey Allah'ım ya. Bir dakika, sağ kuleni de aldım o zaman. Kendine... Ha bir de onu hızlandırmak için şey yapıyorsun. Ama ben de senin savunmasını çok iyi biliyorum, biliyor musun? Sen şövalyeye bir odaklan bence. Tamam hadi bakalım. Ne geçti eline? Al. İki kulen de gitti şimdi. Biniciye bence sessiz kalan. Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Bir de yani o videodayken gelmesi golemcinin. Ha neden oynarsın ki ya? Hiçbir katkısı yok maça. Ya golem oynamayın gerçekten ya. Hiç ne artısı var? Al al tamam aldım. O kuleni de aldım. 3 taş bitmedi. Hadi bakalım ne oldu lan? Normalde çok toksik bir insan değilimdir ama bu hak etti abi. Ya niye golem oynuyorsun? Niye oynuyorsun? Rakipleri kudurtmak için. Çok iyi bir oyuncuyum değil mi? Evet çok iyi bir oyuncusun. Neyse. Bitti hele şükür maç. Kazandık. Golemciye karşı kazanmak çok da zor değil. Sadece savunma zor. Şöyle yani deste değiştirilebilecek var mı diye düşünüyorum. Yok da yani. Yaşlı canım falan var da. Mezarlık çok oynanmadığı için çok bir işe yaramıyor yaşlı cadı. Ama iskelet ordusuna karşı falan bayağı güçlü. Hadi bakalım. Destesini tanımak için domuz binicisi. Teşekkürler. Yani ne dediğini görmedim ama büyük ihtimalle bol şans dedi. Elit. Ya yapacak bir atağım da yok ki. Bir atak kartı falan bir şey yok. 6x oraya harcadı. Aslında bunu affetmezdim ama atak kartı yok elimde. Prens de yeni geldi. Aslında orada bir atak kartım olsa çok fena şey yapmıştım da onu. Affetmezdim de. Neyse olsun yani olacak bu kadar. Kara Prens tamam. Prens daha hızlı şarjlan. Tamam. Sen aldın onu artık. O zaman güzel bir atak. Şöyle prensi dojlamasın. Hadi be. Elektro gücü varken neden bir daha çarpma atma gereği duydum hiçbir fikrim yok ama. Vardır bir bildiğin ya. İmparatoriçe halletti orayı. Çok güzel. Şimdi naneyi yemedin mi sen? Şimdi ben naneyi yemedim mi? Tamam yememişim. Tamam onu aldı artık ya bence. Hayır hayır şifa bastı kendine ya. İyileştirici ruhla. Tamam tamam. O kuleyi artık yani domuz binicisi hatayla bitirdim bence. Şöyle bir tomruk tahmini gelir mi? Gelmez. Gelmesine gerek yok çünkü. Cellatla o zaman şöyle.
Tamam, oraya da bir cevabım var. Hayır hayır hayır. <laughs> Öfke bastı, öfke bastı, öfke bastı. Şövalye git lütfen, şövalye git. Tamam. Şarjla. Ya normalde bana gelse Kara Prens 2 saate bir şarjlanıyor. Rakip de dibindeyken şarjlanıyor. Ya vallahi anlamıyorum bu oyunu ya. Tomruk tahmini ne alaka ya, ne alakaysa. Elit Barbara anti. Bu adamın destesi bu arada gerçekten çok kuleye vurma. Abi elimde elektro büyücü olsaydı ya. Yes, kazandım, tamam. Neyse tamam, toksiklik yapmayacağım ya. Beyaz bayrak çekti. Tamam, kalp. Şu anda bir maç daha kazanırsam videoya karlı bir şekilde bitirmiş. Hayır yok, zaten karlıyız şu anda. Şövalyenin yani şampiyon şövalye gerçekten çok sevdim. Bir dakika, şöyle bir şey deneyeyim. İkisi de gelmesi gerekmiyor muydu? Neyse. Yani kahraman şövalye gerçekten çok sevdim. Yani neyse, şu anda onu video sonunda yapacağım şeyimi. Son bir maç daha atalım. Dev iskelet falan var karşıda. Girdik şu an destesini tanımak için domuz binicisi. İksir boşunda olduğunu biliyorum. Olduğumu biliyorum. Ha, haydut bastı, tamam. Adamın burayla alakası yok. Çarpma bastı sadece. Ne kadar mantıklı değil mi? Çarpma çünkü. Duvar yıkıcılar. Şövalye bir tanesini alır. Hı, tamam, çok güzel. Tahmin yapayım mı? Yok, gerek yok. Yok değilim ben. Prens bastı. Prens tamam. Sıkıntı değil prens. Yani benimki 13 seviye olduğu için. Adamınki 11 seviye. Oo, tek attı. Bir dakika. İskelet ordusu basacak. Çarpma basacak. Yani. Tamam, şimdi şuradan bir binici gelir. Allah'tan vuramadı o bir tane. Tamam. Hadi sen ona gitme ya kanka. Sen daha mantıklı sen buraya gitmen benim için. Ha tamam, aldım sağ kuleyi. Tamamdır. İmparatoriçe. Bu arada aslında ben neyse, yanlış da olabilir. Bence Ruh İmparatoriçe şurada 6 iksir olunca dönüşüyor. Bir dakika, tamam. Hayır hayır hayır, lütfen. Lütfen şarjlanma. Lütfen şarjlanma. Neyse tamam. Şuradan prens basacağım. Atlaması aslında benim için daha mantıklı. Köprüden basayım keşke. Bak, ne alaka ya?
Yemin ederim korku oynasam daha az korkarım ya. Gerçekten. Cellat mı basayım, ne yapayım artık bilmiyorum da ki ya. Alan hasarı da vuruyor. Aldı kuleyi ya, aldı kuleyi ya. Var ya sen iğrenç berbat bir şeysin sen. Abi Mega Şövalye niye oynuyorsunuz? Gerçekten anlam veremiyorum ya. Allah'ım sen sabır ver. Allah'ım sen sabır ver. Kalkan basayım bari ona. Ha, aldı ki kuleyi şu an. Sağ kulem bende. Ana kuleni de alacağım. Onu ne yapacaksın peki? Mega Şövalyeci. Abi anlamıyorum ki. Yemin ederim anlamıyorum ya. Videoda bir devci geliyor. Bir dev diyorum işte. Golemci geliyor. Bir şeyci geliyor. Mega Şövalyeci. Tamam. Gittim aldım ki şu anda ben senin kuleni. O ana kule alamazsam şu anda yemin ederim ben sinir hastası olurum. Al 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 Mega Şövalyeci al. Al, gördün mü? İyi yapmış mısın Mega Şövalye oynayarak? Ama ben senin gibi Mega Şövalye oynayarak kazanmıyorum maçları. İyi oyuncu da zaten Mega Şövalye oynamaz. Golem oynamaz. Şöyle güzel bir efsane kart gelir mi? Yes, iksir toplayıcı. İşte bu. Bütün enderleri de tamamlamış oldum. Çok güzel. O İmparatoriçesi'nde şey geldi. Tamam, birinci seviye. Bir de benim elektro büyücü gelmişti, bir dakika ona bir bakayım. Hayır, yükseltmiş. Bakalım neredesin? Oyunu bitirmem, oyundaki kartları bitirmem çok az kaldı ama seni istemiyorum, tamam mı? Hypnos'tan sonra Koç Minis'i çok istiyorum. Lav tası da yani çok gerek yok. İyi kart değil bence. Kıvılcım kullanmam gelse bile ama fena kart değil. Büyülü okçuya da gerek yok. İskelet Kral vesaire bunları isterim. Yani Küçük Prens'i de isterim. Şampiyonları ama bunlar da zaten arenam değil. Goblin makinesi istemem. Çok kötü. Goblin makinesi. Ama en çok istediğim Koç Minisi şu anda. Bir de Koç Minisi'nin kız olduğunu anladıktan sonra çok üzüldüm. Yıllarca erkek diye düşündük ya. Neyse. İksir toplayıcı nerede? Ha. Şöyle basacağım yüksek seviyeye. Çünkü belki kullanırım yani. Belli olmaz. Bir kere daha yükseltebiliyor muyum? Yükseltebiliyorum. 7 seviye yaptım. Tamam, çok güzel. Oyunu bitirmeme çok az kart kaldı. 14 tane mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Bir saniye. Yanlış mı saydım? Hayır. 14 tamam.
Neyse arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Bir dakika, kassam mı? Tamam, başka bir videoya şey yapacağım bunu. Neyse arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Bu videoda kahraman şövalye denedik. Aslında daha çok gıcık kartlara karşı kapıştık gibi de söyleyebilirim yani. Ama eğlenceli bir videoydu. Siz de eğlendiniz. Yani ben çok eğlendim. Siz de eğlendiyseniz videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.